Hanımlar beyler, bugün sizlerle beraber Vahşi Batı'nın derinliklerine inerek bir salon işleteceğiz. Ve bu bölüm sadece oyunun ana hikayesini baz alacak. Belki devamında serbest gezinerek salonumuzu iyice genişlettiğimiz bir bölümde çekeriz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Videoyu beğenirseniz, yorum atarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, iyi seyirler. Gözümü bir açtım, kafamda bir bez. Bir tren vagonunun içinde yatıyorum. Etrafımda iki kişi var ama kim olduklarını bilmiyorum. Dedim kimsiniz? Bana ne yapmaya çalışıyorsunuz? Tabii ki cevap vermedi. Kapının ardından bir adam yaban mersini gibi bir şey söyledi. Tam olarak anlamadım. Diğer adam da beni kolumdan tutup kaldırdı. Burası senin durağın. Tren yavaşlamadı. Nasıl ineceğim falan derken sırtımdan tekme bir koydu, kendimi yaban mersini kasabasının tozlu topraklı yollarında yuvarlanırken buldum. Gözümü açtığımda karşımda yaban mersini kasabasına hoş geldiniz yazılı bir tabela gördüm. Şöyle bir etrafa baktım, neler var neler yok diye, bildiğiniz çöl gibi bir yer burası. Kafamı yere bir çevirdim, bir mektup. Meğersem Lok adında eskiden borç aldığım biriymiş. Vay efendim neymiş? Borçlarımı ödemedim diye Yaban Mersin kasabasındaki salonu ben işletecekmişim. Yani bana zorla iş veriyorlar. Ödülümü cezamı bilemedim. Ama harbiden felaket görkemli duruyor salon bu arada. Düşündüğümden çok daha büyük. Ama bir şey fark ettim. O da kasabada kimsenin olmayışıydı. Bildiğiniz hayalet kasaba gibi bir yer burası. Kapıdaki tahta parçalarını söküp fırlattım ve içeri girdim. Tahmin ettiğim gibi içerisi de savaş alanı gibiydi. Burayı kim temizleyecek? Tabii ki amele olarak ben. Salonu temizledikten sonra elimde çöp torbasıyla kala kaldım. Ne yapacağım derken kasabada bir çöplük varmış, onu öğrendim. Şöyle bütün gücümle fırlattım çukura çöpleri. Sonrasında bir tahta parçasının üstündeki not dikkatimi çekti. Mektubu kasabanın çöpçüsü yazmış. Çöpçü demek doğru mu bilmiyorum ama öyle işte. İşte siz çöpleri atın, ben geldiğimde toplarım, rahat olun diyor. İyi bakalım. Bir de süpürge buldum, hemen arakladım. Lazım olacak sonuçta. Başladım foşur foşur süpürmeye her yeri. Ne gariptir ki yerleri süpürünce içinden para çıkıyor. Amerika'nın taşı toprağı altın lafı doğru sanırım. Şimdi etrafa bir çeki düzen verme vakti. Sandalyeleri, masaları güzel bir şekilde koymam gerekiyor ki müşteriler keyifle yemeklerini yesin. Şöyle hepsini iç içe koydum ki oturup kalkanlar birbirlerine vurup kavga etsinler. Sonra kafamı bir çevirdim, bir tane manyak kapalı alanda bana ıslık çalıp el kol yapıyor. Ne yalan söyleyeyim, korkup kaçmaya başladım. Nefes nefese kalana kadar koştum. Sonra dedim ki lan burası benim mekanım artık, korkuya yer yok. Gittim tekrar salona. Adamla yüzleşmem gerekiyor. Adam bana dedi ki etrafta fare bokları var. Bu dekoru sen mi yap? Ben de dedim ki burası benim birader, rahat olsana sen be. Locke ile yaptığın anlaşmayı unuttun sanırım gibi bir şeyler söyledi. Anladım ki bu Locke'un adamı. Kimsin birader sen dedim. Bana W derler dedi. Burada seninle beraber takılacağım. Seve seve ya da seve seve dedi. Şimdi boş konuşma da beni takip et diye devam et. Şu gramofonu alayım da dekor falan yaparız aşağıya. Adamın yanına gittim, sihirli bir şekilde kapıyı açıp içeri gir dedi. Bir girdim, yerde ceset var. Uzaylı gibi de bir şey böyle, enteresan. Temizlemem gerekiyormuş. Aldım elime bezi, kırk yıllık temizlikçi gibi silmeye başladım. Al dedi cesedi, levazımcıya götüreceğiz. Adamı da garip bir şekilde taşıyoruz zaten, enteresan. Sonrasında adamı tabuta koydum, böyle elleri kolları garip bir şey oldu adamın. Kadına döndüm, dedim selamun aleyküm. Dedi ki adın ne? Ben Mehmet dedim. Kadın benim çok uzun yaşamayacağımdan emin gibiydi. Dedi ki ayakkabına beş dolar koy, ölürsen falan seni güzel bir şekilde defnederim. Bir yandan korktum ama sinirim de bozuldu. Adı Casey'miş ablamızın. Tatlı biri ama dikkatli olmam gerekiyor. W dediğimiz adamın yanına geri döndüm. Benimle konuşurken suratıma bile bakmadı. İşte ben ıslık çalınca ahıra geleceksin falan filan dedi. Köpeğin miyim lan ben senin dedim. Evet dedi. Eyvallah abi dedim. Ne de olsa silah falan var. Korkutucu bir şey yani.
Dedim orada boş boş duracağım mı yoksa içki falan istiyor musun? Yap bakalım bana viskili bir şeyler dedi. Oyunun bana gösterdiği şekilde içkiyi yapmaya başladım. Viski, elma şarabı, buz ve karıştır. Mis gibi oldu. Hala para bulmaya devam ediyorum bu arada. <laughs> Adam arka kapıdan gittiğine göre salonu açma vakti geldi. Hiç kimsenin olmadığı kasabada salonu açınca bir anda birileri portal açmış gibi gözükmeye başladı. İlk müşterimiz geldi, viski shot istiyor. İkinci müşterimiz ise W ile aynı içkiyi Stone Fence istedi. Ama malzemem bitmek üzere. Bir abimiz gelecek dediler. Malzemeleri ondan tedarik edersin diye ama hala gelmedi. Aha geldi galiba, bir bakayım. Oh, bir sürü şey var arabada, mükemmel. Selamünaleyküm, ben Mehmet dedim. Hoş geldin kasabamıza dedi. Bundan sonra malzemeleri benden alacaksın dedi. Birinin tanıdığı galiba çünkü malzemeleri başka tedarik edebileceğim hiç kimse yok. Bütün ihtiyaçlarımızı aldım, sırtladım kasayı salona götürdüm. Tam müşterilerle ilgilenirken içeri bir tane adam girdi. Yok işte bar tekrar açıldı, ağlayacağım falan diyor. Deli mi ne? Ben çok eskiden gelirdim buralara. Hep tutluktu dedi. Çok da irdelemedim. Tuzlu bir şeyler yemek istiyormuş. Mutfağa gittim, tencereyi koydum ocağa, tuzlu bir yemek seçtim. Tereyağı, sakatat, ekmek ne varsa koydum. Mini bir oyunla da yemeği yapıp adamın önüne koydum tabağı. Müşterilere bu sürede hizmet etmeye devam et. Ne de olsa bir noktada para kazanmam gerekiyor. Salonda bir anda sesler yükseldi. Bir baktım kavga ediyorlar. Aldım sandalyeyi elime, agresif olan adama fırlattım. Amele sümüğü gibi yapıştı yere. Haklının her zaman yanındayız. Adam yerde yatarken biri girdi içeri. Dedim ki doktor çağır. Ben kasabanın doktoruyum zaten dedi. Daha yeni başladın ama adam dövmeye başlamışsın dedi. Yok abi dedim, onlar başlattı. Neyse dedi. Getir ben bir muayene edeyim. Adamın kliniğine doğru yürüdük. Adamı yatırdım ama ölmüş sanırım ya bu. W abimiz beni köpek gibi ıslık çalarak ahıra çağırdı. Dedi ki şu arkadaki at arabasının kırılıp saklanması lazım. Şerif'in böyle görmesini istemeyiz. Tabii ki hayır diyemedim. Aldım elime levyeyi, bam güm vurmaya başladım. Araçtan geriye kalanları da samanların arasına sakladım. Yine bir tane ceset vardı. Bu adam öldürmeden duramıyor sanırım. Neyse. Kasabada herkesin gözünün önünde adamı levazımcıya götürüp attım tabutun içine. O sırada Şerif trenden inerek salona yürümeye başladı. Pardon abim, toz oldu ama. Şerif'le konuşmaya başladım. Dedi ki sen yenisin sanırım buralarda. Evet dedim. Adım Mehmet. Benim adım Hank dedi. Yeni şerif benim bu kasabada dedi. Beni buraya gönderdiler çünkü kasabanın gelişmesini ve güvenli kalmasını istiyorlar. Burası ne kadar barışçıl görünürse o kadar güzel olur dedi. Adama söz verdim. Daha beş dakika önce ahırda araba saklamamışım gibi. Neyse. Bir içki istedi ama istediği malzemeler bende yok. O yüzden kafama göre bir şeyler yap. Pek sevmedi gibi. <laughs> Çok sinirlendi. Çok da umurumda olmadı açıkçası. Malzeme yoksa yapabileceğim bir şey de yok. Kasabaya yeni bir marangoz gelmiş, git onu karşıla dediler. Adamla tanıştık, ayaküstü bir sohbet ettik. Kutuları taşımasına yardım ettim. Sonrasında bana teşekkür etmek için para verdi. Aynı zamanda adam bana üç tane yeni masa verdi salona koymam için. Masaları koyduktan sonra bir anda levazımcı ablamız içeri girdi. Geç geldim, özür dilerim dedi. Canım olur mu öyle şey dedim. Bir içki koyayım sana. İlk ceset için bana para verdi. Meğerse ona götürdüğüm herkes için bana para verecekmiş. Harika bir şey bu dedim. Ve dedi ki ölü olmasına gerek yok. Ne de olsa nabzına bakmayacağım.
Yani bayılmış olsa bile gömecek ve bana parasını verecek. Süper. Sabah olduğunda eksik malzemeleri tamamlamak için dışarı çıktım. Her şeyden full olacak şekilde aldım ve sadece yirmi üç dolar tuttu. İçeri girip hepsini sıra sıra dizmeye başladım. Salonu açmadan önce şöyle ufak temizlik işlerini de halledeyim dedim. Salonu açtıktan sonra mutfağa girip üç çeşit yemek yaptım. Birisi tatlı, birisi tuzlu, sonuncusu da baharatlı. İnsanların her istediklerini vermemiz gerekiyor sonuçta. İnsanlar yavaş yavaş gelmeye başladı. Sabahın sekizinde deli gibi yemek ve alkol istiyorlar. Garip bir kasaba burası. Sonra salona doktor geldi. Geçen gün ona götürdüğüm adam bir anda kan kusmaya başlamış. Ama neyse ki bunun tedaviden dolayı değil, hayvan gibi alkol içmesinden dolayı olduğunu anlamışlar. İçi rahatlamış adamın. İnsanlar o kadar çok yemek yiyor ki kazanlar sürekli bitiyor ve yenisini yapmak durumunda kalıyorum. Marangoz geldi salona. Dedim ki bana bir oda yap. Üst kattaki bir odayı tamir etmek istiyorum. Ki odayı kiralayıp para kazanabileyim. Dedi ki yaparım ama bana bir alet çantası lazım. Eğer bulup getirirsen olur. Tamamdır dedim, halledeceğim. Kutlamak için bir elma şarabı doldurdum kendisine. Sonrasında insanlara hizmet etmeye devam ettim. Geçen gün üst kata çıktığımda bir şey fark etmiştim. Orada sanki bir alet çantası vardı. Tam aldım çıkacağım, bir baktım W var kapının önünde. Korkudan yere düşürdüm alet çantasını. Dedi ki beni soymaya mı çalışıyorsun? Yok dedim abi, olur mu öyle şey? Tamam tamam korkma dedi. Sana bunu veririm ama bir şartım var. Şerif geldiğinde onu oyala. İçirebildiğin kadar içir. Benim şerifin ofisinde işim var dedi. Bu adam gitgide tehlikeli oluyor. Benim de başım belaya sokacak. Tamam dedim. Çünkü başka çarem yoktu. Birkaç dakika sonra Şerif geldi. Sert bir şeyler istedi. Viski kokteyli. En güzelinden yaptım ona. Masaya vura vura şov yaptım.
I try not to judge a book by.
Üç tane içti hayvan herif. Sonrasında tam yerleri silerken W yine beni köpek gibi ıslık çalarak yanına çağırdı. Hızlıca merdivenlerden yukarı çıkıp yanına gittim. İşe yaradı mı diye sordum. Evet dedi. Hiçbir sorun çıkmadı. Alet çantasını alabilirsin dedi. Tamam dedim. Teşekkür ettim canım abim dedim ve odaya yöneldim. Earl'ün yanına gittiğim zaman bunu nereden bulduğumu sordu. Buldum işte, orasını karıştırma dedim. Sanırım alet çantasına bulaşmış bir kan lekesi fark etti. Bu ne diye sordu. Ya bilmiyorum ki dedim, paslanmıştır sanırım biraz dedim. Pek inanmadı ama kurcalamak da istemedi sanırım. Tamam dedi, aldı alet çantasını. Buraya ilk geldiğim gün mektubunu okuduğum çöpçü kasabaya geri gelmiş. Onunla tanışmak için yanına gittim. Adam çöplerden sanat eserleri yapıyormuş. Adı da Charlie'ymiş. Dedi ki bana çöp getir, sana bedavaya sanat eseri yaparım dedi. Hem de bedavaya dedim. Süper. Kasabada gördüğüm her şeyi levyeyle kırmaya başladım ve sonrasında Charlie'ye götürdüm. Ondan bana şöyle duvara asmalı güzel bir hayvan kafatası istedim. Hemen ayarladı sağ olsun. Sonra geldi dedi bir fotoğraf çekilelim. Dedim sende kamera mı var? Evet dedi, ne sandın? Şaşırdım dedim. Pozumuzu verdik, şlak diye çekti fotoğrafı. Daha sonra gel al bunu benden dedi. Earl odayı bitirmiş. Tertemiz. Artık bu odayı kiralayıp insanlardan para alabilirim. Teşekkür ettim. Aç mısın diye sordum. Evet dedi. Hayır dese şaşarım zaten. Buna güzel sıcak bir yemek yaptım. Sonrasında bana bir şey uzattı. Masanın altında buldum bunu dedi. Çok tanıdık bir fotoğraf. Bunu Charlie'ye sormam lazım diye düşündüm ve fotoğrafı alıp onun yanına gittim. Charlie bir an şaşırdı ama sonra her şeyi anlattı. Dedi ki o senden önceki salonun sahibi. Hepsiyle aynı pozu verip fotoğraf çekilmiş. Sapık mı ne bu da? Ama tabii hepsi ölmüş. Hatta buraya ilk geldiğim gün taşıdığım ceset benden önceki adammış. W halletmiş sanırım hepsini.
Biraz korkuttu beni. Neyse, Earl'ın yanına giderek oda için bir yatak almaya karar verdim. Sonuçta insanların yatacak bir yerlere ihtiyacı olacak. Odaya gittim, yerleştirdim yatağı. Çok güzel oldu namussuz. Sonrasında bir adam geldi. Dedi ki bana bir oda ver. Karımla kavga ettim. Ondan kaçmam lazım. Ama ne olursa olsun buraya gelirse benim burada olduğumu söyleme dedi. Tamam dedim abicim, nasıl istersen, parasıyla her şey hallolur. Salonu kapatmadan önce son siparişleri vermek üzere masa masa gezmeye başladım. Bir gün sonra bir kadın geldi salona. Dedim buyurun hanımefendi, bir sorun mu var? Bana viski ver dedi. Kocamı arıyorum. Aptal bir şapka takıyor ve her zaman bir şeyler planlıyormuş gibi görünüyor dedi. Ben de dedim ki burada öyle birini göremiyorum, o yüzden yardımcı olamam. Adam satmayız evvelallah. Onu yakaladığımda şinitzel yapacağım dedi. Ne demekse artık bilmiyorum yani. Ardından bir abimize sıcak yemeğini verdim. O sırada bir baktım göz ucuyla adam merdivenlerden aşağı iniyor. Dedim buyur kardeş, beni koruduğun için teşekkür ederim dedi ve bahşiş verdi. Bir de elma şarabı istedi. Yüzsüz mü ne? Dedim kardeş senin karınla arandaki problem ne? İşle ilgili dedi. Deve kuşu aldım ama ona sormadım diye sinirlendi dedi. Ne yapacak deve kuşunu bilmiyorum. Neyse dedim, çekildim kenara, temizlik yapmaya başladım. Yerleri bir güzel sildim. Odayı bir sonraki müşteri için hazırladım. Sonrasında aşağı inip barda bekleyen müşterilere içkilerini koydum. Yine gece yarısına doğru Casey ablamız geldi, levazımcı. Dedim uykusuz bir gece geçiriyorsun sanırım. Evet dedi. Seni düşünmekten uyuyamadım dedi. Şaka tabi. Dedim bir iki dakika dur, salonu kapatıp geliyorum. Bir şey konuşacağım seninle. Charlie ile konuştum dedim. O çöpçü adamla. Vay salak, fotoğrafları mı gösterdi sana dedi. Evet dedim. Benden öncekiler dedim. Hepsi öldü mü? Evet dedi. Ama kaçmaya çalışma sakın. Bir sözleşmem var, unutma. Her halükarda ölürsün dedi. Beni böyle bir titreme aldı, sinirlerim bozuldu. Dedi ki korkma. Kar getirirsen Locke sana bir şey yapmaz. Ne de olsa her şey parayla ilgili. Görüşürüz, öpüyorum dedi ve gitti sonrasında. Bir sonraki günün sabahında yine bizim tedarikçiye uğradım. Eksik olan malzemelerin hepsini aldım. Sadece yirmi üç dolar tuttu. Fiyatlar çok ucuz, bayılıyorum bu duruma. Hepsini tek tek raflara dizip müşterilerin gelmesini bekledim. Sabahın köründe yine ayyaşlar toplanıp içki istemeye başladı. Sabah sekizde nasıl sarhoş oldularsa bir anda kavgaya tutuştular. Ama bu sefer hazırlıksız yakalandım. Adamın teki dayak yedi. Levazımcı mı yoksa doktora mı götürmem gerekiyor? Arada kaldım. Ama sonrasında iyilik meleği yanım onu doktora götürmem gerektiğini söyledi. Doktor saçma saçma konuşmaya başladı bir anda. Vay efendim yine mi getirdin? Ben bunların hepsini nasıl bakacağım vesaire vesaire. Dedim istersen Casey ablama götüreyim de diri diri gömsün. Sakın öyle bir şey yapma dedi. Bu hayat kurtarmakla ilgili. İyi dedim. O zaman tatava yapma da tedavi et şunu. Salonda yine tıklım tıkış bir ortam var. Millet yemek yemek için sıraya girmiş resmen. Şunları da bir halledeyim yavaştan. Sem abimiz beni çağırıyormuş. Derdini öğrenmek istedim. Ama yürürken bir anda görünmez bir barikat beni durdurdu. İleri gidemiyorum. Bir baktım ne var diye hiçbir şey yokmuş. Neyse. Bu Sem abimiz altın çıkarıyormuş ama malzemesini çalmışlar mı ne öyle bir şey olmuş. Bir ağaçta sallanıyordu, onu kurtardım. Diğeri ise şerifteydi. Ver dedim, vermedi. Dedi ki şu hücreleri bir temizle vereyim ya da elli dolar ver dedi.
Dedim sen delirmişsin. Hücreleri temizlemeye başladım. Pırıl pırıl oldu her yer. Dişliği aldım, çöpü de orada bıraktım çıktım. Bari onu da kendisi atsın. Sem abimiz çok sevindi bu duruma. Teşekkür etti. Gel dedi sana altın çıkarmayı öğreteyim. Mini bir oyun oynadık onunla. Böyle bir taşları yakalamaya çalışıyorsun vesaire, saçma sapan bir şey. yedi dolar kırk beş sent kazandım. Kısa günün karı. Salona gidip yine ufak tefek temizlik yaptım. Bu kadar hızlı nasıl kirleniyor her yer gerçekten anlamış değilim. Neyse, müşterilerin mutluluğu her şeyden önemli. Pırıl pırıl oldu her yer. W ahırda bekliyormuş yine. Bakalım yine ne zorluk çıkaracak bize. Levyeni getirdim mi dedi. Evet dedim. Parçala o zaman şu arabayı dedi. Adam amele gibi kullanıyor beni. Arabayı parçaladım ve sakladım. Ortada bir anda sandık çıktı. Ne olduğunu anlamadım. Aç şunu dedi W. Biraz zorladıktan sonra içeriden bir ses geldi. İkimiz de irkildik. W hemen silahına sarıldı. Bu da tam korkak. Adam dedi ki beni vurmayın. Silahım yok. Hiçbir şeyim yok. W girdi araya. Partnerim şimdi sandığı açacak ama yavaş yavaş hareket et ve ellerini görelim. Adam dışarı çıktı, siyahi bir abimiz. Elleri havada bir şekilde ayağa kalktı. Benim adım Robert dedi ama sonrasında düştü, bayıldı. Tabii ki onu taşımak kime kaldı? Bana. Sırtladım adamı, herkesin içinde yine yürümeye başladık. W'nun kaldığı odaya götürdük onu. Bok çuvalı gibi yığıldı oraya. Hemen doktora koştum. Dedim gel, yardıma ihtiyacımız var. Salonda bir adam var ve bayıldı. Hemen geliyorum dedi. İçeri girdiğimde bir irkildim. Baktım biri piyano çalıyor ya da çalmaya çalışıyor. Meğerse W tıngırdatıyormuş.
Someone playing the piano?
Doktor geldi, dedim üst katta. Sonra W ayağa kalktı. Sen ne düşünüyorsun dedim tüm bu olanlar hakkında. Adam müzisyen dedi. Onu işe almalısın. Salona bir hava katar. Sence kim onu kasaya koydu dedim. Kimse dedi. Kendisi yaptı dedi. Sandığın içinde hiçbir hırpalanma izi yok. Tamamen kendisi buraya gelmiş dedi. Biraz bana nasihat verdi. Sonra bir anda arkadan Earl'ün sesi geldi. Yanında bir kadın vardı. Kadın sinirlendi. Dedi ulan salak, tren geldi. Bir ton insan var. Neden salonu açmıyorsun? Ne biçim işletmecisin sen dedi. Sonra bir anda Earl'e emirler yağdırmaya başladı. Dedi patates getir, havuç getir vesaire. Bana da aç şu salonu yoksa döverim seni dedi. Mecbur açacağız artık barı. Barı açtıktan sonra yavaştan insanlar gelmeye başladı. Yavaştan diyorum ama arka planda göreceğiniz üzere bildiğin akın ediyorlar. Bütün gece bunlarla uğraşmak zorunda kalacağız. Alkoller, yemekler havalarda uçuşuyor ama iyi para kazanacağız, o belli. Sonunda bitti. Bu ablamız arkada yemeklerle ilgilendi. Teşekkür ettim. O da belli ki çok yorulmuş. Sonrasında yukarıdan doktorun seslendiğini duydum. Bir dakika deyip izin istedim ve yanına gittim. Adamın bir şeyi yokmuş. Doktor dedi ki ben epilepsiden şüpheleniyorum. İyi bari dedim. Yatsın dinlensin biraz daha. Earl'ün yanına gittiğimde kadın ortalarda yoktu. Dinlenmek istediği için ayrılmış salondan. Dur dedim, kalan yemeklerden vereyim size. İçeriden bir tencere kapıp ofislerine koydum. Afiyet olsun deyip dışarı çıktım. Sabah olduğunda adam ayılmış ve piyanonun başına oturmuştu. İyi birine benziyor. Günler günleri kovaladı. Herkes mutlu. Bar büyüdü. Bir kumar masamız bile var. Her yer çok ferah gözüküyor. Hemen Earl'ün yanına gittim. Dedim bana birkaç masa ve sandalye lazım. Salonu büyütüyorum. Şöyle güzelce dizdim hepsini. Artık daha fazla insan gelip yemek yiyebilir. O sırada salona Şerif geldi. Dedi ki bana yemek yap. Tamam abi dedim, kızma. Ama içeri bir gittim, ocak patlamış.
Geçen gece kadın ne yaptıysa mahvolmuş ocak. Dedim yemek yapamıyorum, kusura bakma. Sinirlendi, müşteri kaybettin dedi, kalktı gitti. Dedim uzatma şerifsin diye kendini bir şey sanıyorsun. Neyse. Sonra Charlie'ye gittim, dedim abicim bana ocak lazım, sen anlarsın bu işlerden. Tamam dedi. Ben şimdi bir gidiyorum, yakında görüşürüz deyip elveda dedi. Geldiğinde yanında bir eşek getirmişti ya da at. Bu ne bilmiyorum açıkçası. Bu hayvan ne işe yarayacak derseniz çöpleri Charlie'ye taşımak için kullanacağız. Etraftan topladığım çöpleri hayvana koyuyoruz ve o da kendiliğinden çöp alanına götürüyor. Aynı zamanda yeni ocağımız da geldi. Artık daha güzel yemekler yapabiliriz. Gayet mutluyum bu duruma. Son kez etrafı temizledikten sonra rahat bir uyku çekmek için yatağıma gittim. Yeni güne yine sabah alkolikleriyle başladım. Sonra bir baktım arkadan sesler geliyor.
Hey, you put your bet down here. I saw you.
Kumardakiler kavga ediyor sandım ama öylesine bağırıyorlarmış. Yine başladım deli gibi alkol servisi yapmaya. Ne olursa olsun asıl işimiz bu sonuçta. Kumar paralarını topladım, yerleri temizledim. Aynı zamanda kasada iki yüz dolar biriktirmeyi başardım. Lok abimiz borçlarımı bitirmemi istedi. Yoksa beni öldürürmüş. Biraz ayıp etti. Şu gördüğünüz abimiz aracıydı. Parayı topladığımı bu arkadaşa bildirdim. Vay canına dedi. Senden bunu beklemezdim. Salak mıdır nedir? Deli gibi alkol satıyorum. Ne yapacaktım ki başka? Bir gün sonra salonu açmak için dışarı çıktım. Levazımcı ablamız ve doktor bir şeyler konuşuyordu. Kulak misafiri oldum. Tedarikçi abimiz ortalarda yokmuş. Casey ablamız bir şeyler olacağından şüpheleniyor. Doktor da diyor ki adam yıllardır bu patikalarda geziyor. Bir şey olmamıştır. En iyisi Şerif'e gidelim dedi. Öğle saati işler durulunca Casey ile konuştum. Jack abi nerede dedim. Bilmiyorum dedi. Dedim ki bana Black Pete adında birinden söz etmişti. Sanırım bir haydut. Hemen dedi W ile görüş. Ondan başkası çözemez bu işi. Koştura koştura mekanına gittim hemen. Ama uyuyordu. Horlama sesi geliyor ama kapı açılmıyordu. Onu uyandırmak için bir yol bulmam gerekiyordu. Şöyle gürültülü bir şeyler. Sam abimizin yanına gittim. Bana dinamit ver dedim. W'yu uyandıracağım. Abart kardeş dedi. Bu fazla değil mi? Abicim veriyor musun vermiyor musun dedim. Deli etme beni. Jack ortalarda yok diye devam ettim. Tamam dedi. Şerif'in ofisinde olması lazım. Ama sakın birilerine gözükme yoksa hücreyi boylarsın diye devam etti. Etrafı şöyle bir kolaçan ettim ve kimsenin olmadığından emin olduktan sonra dinamiti alıp arka sokaklardan W abimizin evine koşarak gittim. Dinamiti kibarca yerine yerleştirdim ve fitili ateşleyip biraz arama mesafe koydum. Gürültüyle patladı dinamitler. Herhalde uyanmıştır artık. Gittim kapıyı tıklattım yine. Elinde silahla dışarı fırladı bir anda. Dedim dur la dur benim. Manyak mısın lan sen dedi. Soktu silah kılıfına. Dedim problemimiz var. Jack ortalarda yok. Saat kaç diye sordu. Öğlen oldu dedim. Vay anasını dedi. İki dakika uyumaya gelmiyor. Beni salonda bekle geliyorum dedi. Güneşin alnında yeniden salona doğru yürümeye başladım. İnsanlar gelmiş bekliyordu. Yemeklerini dağıttım. Sonrasında W geldi. Jack'i kampta tutuyorlarmış. Sekiz kişilermiş. Ne istiyorlar diye sordum. Öğreneceğiz dedi. İçlerinden biri buraya gelecek. En iyisi salonu kapat dedi. İnsanlar akın akın çıkmaya başladı salondan. Ardından adam geldi. Tedarikçiniz bizde. Açlıktan öleceksiniz dedi ve bir mektup verdi. iki yüz dolar vermemiz gerekiyormuş. Bir de adamın sakalını bıyığını kesmişler. Sapık lan bunlar. Yarına kadar iki yüz dolar bulmamız gerekiyor. W dedi ki adama Pete'e söyle parasını alacak ama değişim burada yapılacak. Adam da yarın görüşürüz deyip çıktı dışarı. Ben de kafamı dağıtmak için hemen temizlik yapmaya başladım. Sonra W'nun yanına gittim. Dedim bende iki yüz dolar var. Hayır dedi. O Lok için. Ona dokunursan seni öldürür dedi.
Locke uzakta bir şey olmaz dedim ama olmaz dedi. Bu işler böyle yürümüyor dedi. Ne öneriyorsun dedim. Sonra söylerim dedi. Şimdilik kasabayı buraya toplamamız gerekiyor ki insanlarla konuşalım dedi. İnsanlarla konuştuk. Jack'in Black Pete tarafından kaçırıldığını anlattık. Şerif bile buradaydı. Olmaz dedi. Bir şey yapamayız. Bir hayduttan emir almam dedi. Burada kimsenin silahı var mı diye sordum. Sonra herkese görevlerini söyledim. Sam dinamitlerle ilgilenecek. Earl barikatlarla ilgilenecek. Sonuçta marangoz. Doktora da bandajları falan hazır tutmasını söyledim. Charlie ile de eski kilisede neler yapabileceğimize bakacağız. Ama tabii ki yine ben yapmaya başladım. Her şeyi kırıp temizledim ve katıra yükledim. O sırada Sam ve diğerleri dinamitleri halletmişlerdi. Bekleyin dedim. Bunlar çok dışarıda. Toprağa sokalım şunları. Earl ve Eddie iş başındaydı. W bana erzak getirdi. Al bunu, insanları doyur. İçir, salonu aç dedi. Yarın belki herkes ölmüş olacak. İnsanların eğlenmesi lazım dedi. Aynı zamanda sahte iki yüz dolar getirdi. Dedim pek emin değilim hala bundan. Rahat ol dedi. İyi dedim. Heyecanlı da olsam uyumam gerekiyordu. Sabah olduğunda Robert kapının önündeydi. Dedi ki geldiler. Haydutlar burada. Tamam dedim. Herkes yerlerine geçsin. Sahte parayı almaya karar verdim ve dışarı çıktım. İşte Black Pete ve çetesi karşımda duruyordu. Kanlı canlı. Ayaklarım titremeye başladı korkudan. Adam bir şeylerden şüphelenmiş olacak ki grubunu durdurdu. Dedi ki sadece senle ben içeri girelim. İyi dedim, yapacak bir şey yok. Planımızı anlamasından korktum. İçeri girdik. Adam bir anda silahını bana doğrulttu. Parayı ver dedi ve fırlattım. Saymam lazım dedi. Anladı sahte olduğunu. Bağırdım Sam'e.
Sam, now!
Şimdi dedim, patlatın dinamitleri. Büyük bir gürültüyle patladı dinamitler. Pete yere çömelmiş durumdayken bir şişe aldım ve kafasına fırlattım. Yere yığıldı şerefsiz. Sanırım başardım dedim ve tezgahın arkasına saklandım. Silah seslerini uzaktan duyabiliyordum. Ama sonra bir anda adamın ölmediğini fark ettim. Silahını bana doğrultmuştu. Seni öldüreceğim dedi. Şimdi işim bitti dedim. Ama biri beni kurtardı. Locke. İnanılmaz. En son beklediğim adam buydu. Bana burada neler oluyor anlatın dedim. Jack kaçırıldı. Sonrasında W ofise çağırdı. Bana da burayı temizle, ben gitmeden bu salon yeniden çalışacak vaziyette olsun dedi. Jack çok sinirliydi. Ne de olsa adamın bıyıklarını kesmişler. Bütün cesetleri tek tek tabutlara taşıdım. Neden ben yapıyorum anlamıyorum. Az kalsın ölecektim ama yine herkesi ben taşıyorum. En son Locke beni tebrik etti. Herkese bir sonraki görüşmeye dek hoşça kalın dedi ve gitti. Her şey normale dönmüştü. Haydutlar gitti, Jack kurtuldu. W'nun sevgisini bile kazandım. Artık normal bir şekilde salonu işletmeye devam edebilirdim.